Each.
Her bir.
Eager.
İstekli, sabırsız, arzu.
Ear.
Kulak.
Early.
Erken, ilkel.
Earn.
Para kazanmak, edinmek.
Earring.
Küpe.
Earth.
Yeryüzü, kara, zemin, toprak.
Earthquake.
Deprem.
Ease.
Rahat, rahatlatmak.
Easily.
Rahatça, kolayca.
East.
Doğu.
Eastern.
Doğudan gelen, doğulu.
Easy.
Kolay, rahat, zahmetsiz.
Eat.
Yemek yemek.
Eat up.
Tüketmek, haklamak, kökünü kurutmak.
Economy.
Ekonomi.
Edge.
Köşe, eşik, uç, kenar.
Edit.
Düzenlemek.
Edition.
Yayın, baskı.
Editor.
Editör.
Educate.
Eğitmek.
Educated.
Yetişmiş, eğitimli.
Education.
Eğitim.
Affect.
Etki, tesir.
Effective.
Etkili, etkileyici.
Effectively.
Etkili bir şekilde.
Efficiency.
Yeterlilik, verim.
Efficient.
Etkili.
Effort.
Gayret, çaba.
Egg.
Yumurta.
Elaborate.
Detaylandırmak, özen göstermek.
Elbow.
Dirsek.
Elderly.
Yaşlı, oldukça yaşlı.
Elect.
Seçmek, görevlendirmek, atamak.
Election.
Seçim.
Electricity.
Elektrik.
Electronic.
Elektronik.
Elegant.
Şık, zarif.
Element.
Eleman, unsur.
Elephant.
Fil.
Elevator.
Asansör.
Eligible.
Uygun.
Eliminate.
Elemek.
Else.
Başka.
Elsewhere.
Başka yerde.
Embarrass.
Utandırmak.
Embarrassed.
Mahcup, utanmış.
Embarrassing.
Utandırıcı.
Embarrassment.
Mahcubiyet.
Embassy.
Elçilik, büyükelçilik.
Embrace.
Kucaklamak, sahiplenmek, kavramak.
Emerge.
Yücelmek, meydana çıkmak.
Emergency.
Kriz, acil vaka, tehlike.
Emotion.
Duygu, his.
Emotional.
Duygusal, dokunaklı.
Emphasis.
Vurgu.
Emphasize.
Vurgulamak.
Empire.
İmparatorluk.
Employ.
İşe almak, çalıştırmak.
Employed.
İşi olan, istihdam.
Employee.
İşçi, çalışan.
Employer.
İşveren.
Employment.
İstihdam, işe alma.
Empty.
Boş, boşaltmak.
Enable.
Olanak sağlamak.
Encounter.
Rastlamak, karşılaşmak.
Encourage.
Cesaretlendirmek.
Encouragement.
Teşvik, teşvik etmek.
End.
Sona ermek, son vermek.
Enemy.
Düşman.
Energetic.
Enerjik.
Energy.
Enerji.
Engage.
Angaje etmek, bağlanmak, çatışmak.
Engaged.
Nişanlı, bağlanmış.
Engine.
Motor.
Engineer.
Mühendis.
Enhance.
Arttırmak, geliştirmek, güzelleştirmek.
Enjoy.
Zevk almak, tadını çıkarmak.
Enjoyable.
Zevkli, hoş, güzel.
Enjoyment.
Zevk, haz.
Enormous.
Muazzam, kocaman.
Enough.
Kafi, yeter, yeterli.
Enquiry.
Tahkik, istihbarat.
Ensure.
Emin olmak, sağlamak.
Enter.
Girmek, içeri girmek.
Enterprise.
Girişim, teşebbüs, işletme.
Entertain.
Eğlendirmek.
Entertainer.
Gösterici.
Entertaining.
Eğlenceli, eğlendirici.
Entertainment.
Eğlence.
Enthusiasm.
Coşku, heves, şevk.
Enthusiastic.
Coşkulu, hevesli.
Entire.
Bütün, tüm.
Entirely.
Tümüyle.
Entitle.
İsimlendirmek, adlandırmak.
Entrance.
Girişim, teşebbüs, işletme.
Entrepreneur.
Girişimci.
Entry.
Giriş yeri, antre.
Envelope.
Sarmak, kuşatmak.
Environment.
Ortam, çevre.
Environmental.
Çevresel, ekolojik.
Envy.
İmrenmek, kıskançlık.
Equal.
Eşit, denk, eşit olmak.
Equilibrium.
Balans, denge.
Equipment.
Donanım, teçhizat, araç gereç.
Equity.
Dürüstlük, eşitlik, hak.
Equivalent.
Eşdeğer, eşit.
Era.
Dönem, devir.
Eraser.
Silgi, silmek.
Error.
Hata, yanlışlık, yanlış.
Escape.
Kaçmak, firar, kaçış.
Especially.
Özellikle.
Essay.
Kalkışmak, tecrübe etmek.
Essential.
Temel, esas, gerekli.
Essentially.
Özünde, temelde.
Establish.
Kurmak.
Establishment.
Kurum, kuruluş.
Estate.
Emlak, konak, arsa.
Estimate.
Tahmin etmek, kestirmek.
Ethnic.
Etnik, ırksal.
Evaluate.
Değerlendirmek, kıymet biçmek.
Even.
Hatta, bile, çift sayı.
Evening.
Akşam.
Event.
Olay, müsabaka.
Eventually.
Zamanla, en sonunda.
Ever.
Her zaman, durmadan.
Every.
Her, her bir.
Everybody.
Cümle alem, herkes.
Everyone.
Herkes.
Everything.
Her şey.
Everywhere.
Her yer.
Evidence.
Kanıt, delil.
Evil.
Fenalık, kötülük, şeytani.
Evolve.
Evrim geçirmek, yaymak.
Exact.
Kesin, tam.
Exactly.
Tamamen, aynen.
Exaggerate.
Abartmak.
Exaggerated.
Abartılı.
Exam.
İmtihan, sınav.
Examination.
İnceleme, sınav, muayene.
Examine.
İncelemek, muayene etmek.
Example.
Örnek.
Exceed.
Aşmak, haddini aşmak.
Excellent.
Mükemmel, kusursuz.
Accept.
Haricinde, dışında.
Exception.
İstisna.
Exceptional.
İstisnai, nadir.
Exchange.
Takas etmek, bozdurmak.
Exchange rate.
Döviz kuru, takas oranı.
Excite.
Heyecanlandırmak.
Excited.
Heyecan duyan.
Excitement.
Heyecan.
Exciting.
Heyecan verici, heyecanlı.
Exclude.
Dahil etmemek, hariç tutmak.
Excluding.
Hariç, müstesna.
Excuse.
Bahane, özür dilemek.
Executive.
Yönetici, idari.
Exemption.
Muafiyet, af.
Exercise.
Egzersiz yapmak.
Exhausted.
Yorgun, tükenmiş.
Exhausting.
Yorucu.
Exhibit.
Sergilemek, sergi.
Exhibition.
Sergi, teşhir etme.
Exist.
Var olmak.
Existence.
Varlık, varoluş.
Existing.
Mevcut, var olma.
Exit.
Çıkmak, çıkış.
Expand.
Genişlemek, yayılmak.
Expect.
Ümit etmek, beklemek, ummak.
Expectation.
Ümit, beklenti.
Expected.
Beklenen, umulan.
Expense.
Gider, masraf, harcama.
Expensive.
Pahalı.
Experience.
Tecrübe, deneyim, tecrübe etmek.
Experienced.
Tecrübeli.
Experiment.
Deney, tecrübe etmek.
Expert.
Uzman.
Explain.
Açıklamak, izah etmek.
Explanation.
İzah, açıklama.
Explode.
Patlamak, patlatmak.
Exploit.
İstismar etmek, sömürmek.
Exploration.
Keşif.
Explore.
Keşfetmek, bulmak.
Explosion.
Patlama, infilak.
Export.
İhraç etmek, ihracat.
Expose.
Maruz bırakmak.
Express.
İfade etmek, açık, belli.
Expression.
Anlatım, ifade, söz.
Extend.
Sunmak, genişletmek, uzatmak.
Extensive.
Yaygın, kapsamlı, geniş.
Extent.
Boyut, derece, kapsam.
External.
Harici, dış.
Extra.
Ekstra.
Extract.
Çıkarmak, seçip çıkarmak.
Extraordinary.
Fevkalade, olağanüstü.
Extreme.
Aşırı, son derece, sıra dışı.
Eye.
Göz.
Eyebrow.
Kaş.
Eyelash.
Kirpik.
Eyelid.
Göz kapağı.